Öylesine Cuphead çekeceğim. Bir şeyler bir şeyler diyor işte. Bunları atlıyorum. Şeytan kasinosuna geliyoruz. Oyun oynuyoruz. Şeytanla ruh anlaşmasıyla şey yapıyoruz işte. Kumar oynuyoruz. Kaybediyoruz. Şeytan ruh kontratlarını getirin şu adamların deyip yolluyor. Biz de o adamların ruh kontratlarını getirmek için şu anda şey yapıyoruz. Öyle. <laughs> Mal gibi şey yapıyorum ya. Üstün bir zekayım ya. İki oyuncu oynamıyorum. Şimdi şu taraftan Z'ye spam. Şu anda oyuna geldik işte. Elma abla mı? Abla büyük ihtimalle. Ondan hemen güç paramızı alalım. Sonra çok kişi speed alıyor ama ben Roundabout daha çok seviyorum. O yüzden dolayı Roundabout. <clears throat> Sırada goodbye. Shift'e bastık. İlk önce seni, sonra seni. P-Shutter'ı neden göstermiyorum diye sorarsanız <clears throat> ne gerek var? P-Shutter dümdüz sıkıyor. Ben bunda çok iyiyim ya. <laughs> Bu kadar güzel pay atıyorum. Efsane değil mi Pam? üç tane P yeterlidir zaten. Lan nasıl bundan hasar yedim? <laughs> Running nefret ediyorum ya. Hiç hesaplamamıştım lan. Oho! God mod açtım lan.
Geber adi köpke. Öl. Öl abi. Speedrunlamaya çalışmıyorum ama speedrunlamaya çalışıyor gibiyim de. X attım bu arada. X'i bilmiyorsanız diye söyleyeyim. Yani Z'ye basınca C de olabilir. Bazı kişiler değiştiriyor özellikle. Ben değiştirmiş olabilirim, hatırlamıyorum. Anam. Ve yaptım. Kaçtım. Şimdi tamamen hepsini doğru yapmış mıyım diye bakacağız. <clears throat> Bir on yedi güzel. İlk goldların hepsini toplamışım. A eksi diye düşünüyorum. Evet, A eksi. Bunu yaptığıma göre <clears throat> istediğimizi yapabiliriz. Aa, doğru. İlk önce ilk ultimizi alalım arkadaşlar. Müzelerde ulti alınıyor. Öyle. Şöyle. Müzeler aslında bayağı kolay. Yani peri atma şeyinizi daha güzelleştirir. Daha güzel peri atıyorsun yani. Peri atışın falan iyileşiyor. Hadi artık. Bam. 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 Kazandık. Güzel. Merhaba abla. Abla, abla gel. Hoş geldin abla. Oo. Otistik dans, danslar. <clears throat> Anladık abla. Abla anladım. Allah için sal ya.
D L C falan eklendi. D L C falan eklendi. Ben de D L C'nin şeyi yapıyorum işte. Bu arada ana oyunda falan şu ablanın charm'ını kullanmayacağım. Ablam boş, boş yapmaz mısın? Bunu nasıl atlıyorduk ya? S C'ye basarak mı? Heh, evet S C'ymiş. Merhaba abi, merhaba, merhaba. <clears throat> Hemen şimdi he he he. Miss Chalice'ın charm'ını takmam gerekiyor ilk önce. <clears throat> Bu kurabiye yiyince falan bir <laughs> oluyor. İlk yaparken aşırı zorlanmıştım ha. <laughs> Ama şu anda aşırı kolay geliyor. Şimdi ilk önce dükkanımızdan istediğim silahı alalım. Tabii ki de oyundaki en sevdiğim silah Crackshot'ı alacağım. Bye bye Fork abi. <clears throat> Şimdi şey yapayım. Charm'lardan Miss Chalice'ın charm'ını çıkaracağım. Nasıl çıkarıyorduk lan? <laughs> Heh, çıkardım. Neden diye sorarsanız yani abi direkt ana oyunu falan Miss Chalice'ın charm'ıyla oynamayacağım. İlk adaya gidelim de bosslarla dövüşelim ya. Boss önemli de boss iyidir. Ben vallahi The Root Pack'le başlamak istiyorum. Regular'da. Simple'da falan oynayınca çünkü şey vermiyor. Patates soğan patlıcan bu. A, ya. Kaçırdım ya. Patates soğan patlıcan ne? Patates soğan. Ay. İnsan gibi yapacağım ya. Patates, soğan, havuç. Öyle. Ben daha önce bu oyunu oynadım. O yüzden de şey yapabiliyorum. Ya <clears throat> patates senin ben yap bir de şey yapmadı ya şerefsiz ya. Ağla ağla. Hüngür hüngür ağla. O ağlamayı nasıl alacaktım lan?
Bu silah bu arada targetlenen bir silah. Yani nerede olursa olsun adamın saldırısı targetlenebiliyor. Target ya, Türkçesi unuttum ya. Bu kadar zeki de olamam ya. Miss Challenge'da oynuyorum sandım şimdi. Heh, kestim. Güzel kestim. Büyük ihtimalle B artı falan gelecek ya. Evet evet B artı. A eksi çıkması ihtimal düşünmüyorum. Ay? Güzel. Güzel. Yes. Şimdi Guppy ile Grande'yi de yapıp bu videoyu sonlandıracağım abi. Guppy ile Grande bu arada şu top. Mavi top. Merhaba mavi top. <laughs> Bayağı da oynamıyordum bu adam. O yüzden de birazcık zorlayacak. Oyundaki en kolay top. Gerçekten top ama. Yani şey geçmek için söylemiyorum ama. Adam gerçekten top oğlum ya. Şimdi ultimizi attık arkadaşlar. beş tane kart toplayınca ulti atılıyor oyunda. beş tane kart toplamak önemli. Çok kişi falan ultileri beğenmiyor. Ben de pek beğenmiyorum ama kader mahkumuyuz. İyi kestik. Bayağı hızlı kestik lan. Hiç bu kadar hızlı kesmeyi beklemiyordum. <clears throat> Video büyük ihtimalle kaç dakika oldu? Bakalım. on bir dakika. <laughs> A plus. Üf. Aa, efsane. Bir şey yapmayı deneyeceğim bir de. Diğer Running yapmayı deneyeceğim. Yapamazsam falan daha sonraki Cuphead çektiğimde falan yaparız. Öyle. Şimdi saldıralım. <laughs> İntihar etti adam ya. Hmm.
Nasıl geçiyorduk ya burada? <laughs> Ya Allah'ım. Boş ver, şimdi o parayı almıyorum. İt gibi bakan bir güneş. İt. Gerçekten it var arkadaşlar. İt yapma. Parayı alamadığım için intihar et. Kalp krizi geçiyorum ya. Hı. Kader mahkumuyum. Allah'ım ya. Ben normalde bunu falan P rank'ta falan bitirmiştim. P rank bu arada pasifist rank, yani Türkçe'ye çevirmem gerekirse barışçıl. Yani o bayağı güzel bir şey. Bu arada şu kelebek nasıl peynirleniyor ben de bilmiyorum. Arkadaş söylemişti bana K B M P R M diye. Ve adam biliyormuş gerçekten. <laughs> Her gördüğümde peyleyesim geliyor adam ya. Çok garip ama çok eğlenceli. Sinek öl. Gerçek hayattaki sineklerden de nefret ediyorum. Cuphead'tekilerinden de nefret ediyorum. Yapma, yapma. Çok iyi. O dua ettim ya bildiğin yapmasın diye. Lan. Heh, tamam. Güzel. En azından tekrar çıkıyormuş adamlar. Ne? Düştüm ya. Evet, bu tarafta şu boss'u atlayabiliyoruz arkadaşlar. Süreye bakıyoruz. on beş dakika idealdir. Yani izleyen izler. <laughs> Her şey de bir yani kadar kötü yapmışım. B. Tam B. Severim. B ideal. Neyin şeyini yapıyorsam tabii. Hazır bunu tamamlamışken ben dükkandan bir şeyler alırım da öyle kapatalım.
İlk önce canımın ciğeri Smoke Bomb. Sonra diğer canımın ciğeri Lubber. Şunları kuşanalım ve direkt kapatacağım videoyu işte. Ah. Smoke Bomb'u da kuşanayım. Tamam, oldu. Ve bu tarafta böyle kapatabiliriz yani öyle. Hadi size eyvallah.